Selam. Herkese merhaba. Şimdi aklınızdaki kişi çevrenize sizden nasıl bahsediyor? Bununla ilgili bir açılım olacak. İki destemiz var gördüğünüz gibi. Birinci destemiz ve ikinci destemiz. Şöyle ikinci desteği kenara alıyorum ve açılıma başlıyorum. Birinci desteği seçen arkadaşlar için aklınızdaki kişi sizden çevresine nasıl bahsediyormuş? Bakalım bakalım. Zaten kendisi çevresine bahsettiğini kendi de anlatıyor şu anda. Diyor ki ben onu çok seviyorum. Benim ayaklarımı yerden kesiyor. Ama bir sorun var. Benim elimi kolumu bağlayan bir şey var. Neymiş anlatsın bakalım. Bu aklınızdaki kişi ya da siz evli olabilirsiniz. Ya da bekar olup ikinizden birinin hayatında biri olabilir. Ama birbirinize karşı ilgi duyduğunuz için uzakta duramıyorsunuz olarak gelmiş. Ama karşınızdaki kişi, yani aklınızdaki kişi bu durumu düzeltmek istiyor. Çünkü sizinle çok mutlu. Size karşı aşırı duygusal durumlar yaşıyor. Devam ediyorum. Siz onun gözünde o kadar güzelsiniz ki. Yani sizin hayallerindeki gibi biri olduğunuzu ve onu çok etkilediğinizi, adeta büyülendiğini söylüyor. Ve beni diyor gerçekten bir sürü hayale sürüklüyor. Yani o kadar çok şey var ki onunla ilgili yapmak istediğim. Hani normalde maddesel bir bakış açısına sahip. Yani hayalperest biri değilken ben hayalperest bir insana dönüştüm. Yani çok zor olan şeyler, belki işte bir arada olmamız zor olabilir. Onun hayatı ya da sizin hayatınızdan kaynaklı zorluklar olabilir bir araya gelmeniz için. Ama ben bunları aşmak istiyorum diyor. Yani şu an gerçekten çok yüksek size karşı.
Ve diyor ki ben ona yalanlar söylemek zorunda kalıyorum. Ve bu beni o kadar üzüyor ki. Yani ben ona karşı böyle olmak istemiyorum. Çünkü o çok masum, o çok temiz, o çok güzel. Ben bunu bu şekilde yapmak istemiyorum diyor. Ve sizin çok anaç olduğunuzu düşünüyor. Yani hani böyle bir şey vardır ya, safiyane bir bakış açınız da var. Sanki böyle şey, biraz böyle abartı gibi gelebilir ama şey gibi düşünüyor. Yani diyor ki o gerçekten hani o kadar kötülüğün içinde nasıl bu kadar iyi kalabilmiş? Böyle bir düşüncesi var. Ve isyan ediyor diyebilirim. Hani neden böyle oldu? Keşke şartlar daha farklı olsaydı. Keşke daha önce tanısaydım gibi cümleler sarf ediyor sizin için. Yani sizinle aynı çatı altında olmayı çok istermiş. Bunu yaşamayı çok isterdim. Çünkü o gerçekten herkesi mutlu eden, çevresindeki insanlara huzur veren birisi. Düşünsene diyor, beni nasıl mutlu etmez? Yani biraz böyle bir şeyiniz varmış aslında. Hani sert duruşunuz ya da dışarıdan soğuk duruşunuz varmış ama hani bu da şey çok az diyor. Yani mükemmele zorluyor sizi anlatırken. Ve gerçekten bana çok iyi geliyor ya. Sanki şifalı gibi diyor. Ve ben onun için mücadele ederim. Gerçekten bir şeyler yapacağım ben diyor bu durum için. Çünkü o değerli birisi. Bunları hak ediyor diyor. Kendinin de farkında aslında. Yani bir duruşu var. Kendini böyle şey biliyor yani diyor. Bana diyor bayağı hayatı sorgulatıyor. Gerçekten ben ona karşı aşırı derecede böyle diyor pişmanlık yaşıyorum geriye gittikçe, düşündükçe ve büyük bir ikilemin içerisindeyim. Şu an duygusal anlamda o kadar yükseğim ki bazen diyorum ki diyor kendine gel. Bu kadar abartma. Abartma dediği kısmı da şu, tepkilerini kontrol edemiyor şu anda.
Ve dediğim gibi o kadar büyük bir ikilemin içinde ki mantıken de ikilemde, duygusal olarak da ikilemde. Duygusal olarak ikilemde olmasının sebebi size çok yoğun ama başka bir tarafta başka bir durum daha var gibi ama işin garip tarafı da onunla ilgili hiçbir şey çıkmıyor. Yani düşünmek bile istemiyor diyebilirim diğer tarafı. Evet, son bir kart alalım. Sonrasında da sonlandıralım. Diyor ki ben onun da benden hoşlandığını biliyorum. Hissediyorum bunu. Ama bana çok taviz vereceğini sanmıyorum şu durumda. Çünkü şartlar buna çok uygun değil. O da farkında. Ama ben bir şekilde ağırlığımı koyacağım. Bu durumu şeye çevireceğim diyor. Çünkü böyle ne gerekiyorsa, ne kadar emek vermesi gerekiyorsa buna hazır olduğunu söylüyor kendisi. Evet. Birinci deste karşınızdaki kişi sizi etrafını bu şekilde anlatıyormuş. Şimdi ikinci desteği seçen arkadaşlar için bakalım. Aklınızdaki kişi sizi etrafındaki insanlara nasıl anlatıyormuş? Bu kendini atan ilk kartımız olsun. Şimdi diyor ki ben duygusal olarak bu kişiye karşı bir şeyler hissediyorum ama beni korkutan şeyler var. Çünkü o kendinin farkında, çok güçlü ve ben acaba ona yetebilir miyim? Ya da ben ona yetebiliyor muyum? Çünkü ilişki şeklini şu anda bilmiyoruz. Yani diyor o benim karşıma çıktı. Sonuçta bu bizi bir araya getiren kader. Ve ben gene de böyle hani temkinli davranmak istiyorum. Çünkü karşınızdaki kişi biraz asabi olabilir. Ufak bir agresyonu var. Ama işin şey tarafı duygularım da yoğun diyor. Yani böyle ortalarda yeni bir şey hissetmek değil bu. Biraz bir tık üstünde duygusal olarak.
Bir konuşma yapabilirsiniz. Sizinle bir konuşma yapmak istiyor. Ama bir taraftan da ben buradan şunu anlıyorum. Bir üçlü durumun arasında kalmış olabilir bu kişi de. Az önceki destede de böyle bir durum vardı ama bu daha net. Üçlü bir durumun arasında kalınmış ve bununla ilgili bir yıkım düşünülüyor olabilir. Çünkü kule kartıyla da bunu destekledi. Şuradan bir bakalım bize destek olarak ne söyleyecek bu kartlar. Kendi atlıyor zaten. Buraya düştün, burası olsun. Bunu da alayım. Şimdi bu kişi üçlü durumun arasında sıkışmış ve kendini aşırı derecede karamsar ve boşlukta hissediyor. Bir şeyleri değiştirmem gerekiyor diyor. Artık hani bu durumun bir sona varması gerekiyor. Ve ben bunu yapacağım diyor. Yani burada bir bitiş yaşanacak. Evet, bunu başaracağım diyor. Devam edelim. Sen kendin anlat. Ne söylemek istiyorsun? Ben aslında güçsüz bir insan değilim ama şu an şartlar beni çok sıkıştırdı diyor. Bir fırsat bekliyorum. O fırsatın da geleceğine çok kalpten inanıyor. Ve şuraya bir tane kart alalım. Yani ben gerçekten hani iyimser yaklaşıyorum, işte kötü niyet barındırmıyor içerisinde. Hani sadece tek eksisi, eksi de demeyelim, bu doğası insanların. Biraz agresifliği var. Onun dışında ben diyor temiz kalpli bir insanım ve hani bunları yaşamayı hak etmiyorum. Çünkü şu an birazcık şeyi var sanki. Bulunduğu ortamda bir gerginlik yaşıyor. Sizinle ilgili anlatırken kendi dertlerini de bizimle paylaştı sağ olsun. Ay. Bayağı bir dolu bu kişi. Gerçekten anlatmak istediği çok şey var. Devam edelim.
Ben duruşu olan bir adamım. Ben de kendine değer veren bir insanım. Ve benim gerçekten herkes bilir nasıl biri olduğumu. Böyle basit bir insan değilim ben de. Ama şu an koşullar beni çok sıkıştırdı. Yani bu maddi imkanlar olabilir. Eskiden bu kişi çok maddi imkanları, gücü elinde olup da biraz böyle ekonomik sıkıntılar yaşıyor olabilir şu anda ve bu onu çok değildir belki sıkıntısı ama bu onu çok sarsmıştır. Çünkü alıştığı bir denge var bozulan. Ve kendini güçsüz hissettiriyor ona bu durum. O yüzden sizinle ilgili yapmak istediklerini yeterince yapamadığını, kendini bu durumdan dolayı kötü hissettiğini anlatmaya çalıştı bence burada. Size hak ettiğiniz değeri veremediğini söylüyor kendisi. Devam edelim. Evet, bu kişiyi ben evli olarak görüyorum ve bu kişi hanesinde bir tartışma yaşamış ve hanede böyle bir yol ayrımı gibi bir şey görünüyor. Sanki yarı yolda bırakılmış gibi. Belki de bu maddi imkanlarının sekteye uğramasıyla hani insanların gerçek yüzünü gördüm deriz ya, belki de böyle bir şey olabilir. Belki dememin sebebi bana öyle hissettiriyor kartlar. Siz konusunda çok net. Yani sizinle bir böyle bir şeyler yaşanması gerektiğini düşünüyor. Ama şu an tam olarak o rotayı nasıl çizeceğini bilemediğini söylüyor bana. Gürültü için kusura bakmayın. Yine şov yapmaya başladılar. Yan taraftaki inşaat. Daha önceki videomda söylemiştim ama sustukları için söylemedim bu videoda. Kusura bakmayın. Zaten bitmek üzere. Yine burada bazı arkadaşlarıyla paylaştığını, onlarla bir strateji geliştirmeye çalıştığını anlatıyor. Çünkü onun bu gerçekten temiz düşünceleri ve masumiyetini bildikleri için ona yardım etmek isteyen arkadaşları var. Siz konusunda dediğim gibi onun gözünde çok değerlisiniz ve o bir şeyler yapmaya kararlı bu konuda. Evet.
Arkadaşlar bu destemiz de bu şekildeydi. Umarım yardımcı <laughs> olabilmiştir size. Fikirlerinizde merak ettiğiniz soruların cevaplarını almışsınızdır umarım. Benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.